Herkese merhabalar. Mikro orijinal AYT Soru Bankası'nın konu anlatımlarına ve soru çözümlerine devam ediyorum arkadaşım. Şimdi logaritmada denklemler konusundayız. Üstel denklemler ve logaritmalık denklemlerle ilgili konu anlatım kısmını yaptıktan sonra bundan sonraki videoda da kazanım testini çözeceğim. Destekleyen arkadaşlara teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Haydi devam edelim. Şimdi arkadaşlar mikro bilgi notuna başlıyorum. Üstel denklemler ve logaritmalı denklemler konusu var. İlk önce üstel denklemler, sonuçta bir denklem, bir eşitlik olması lazım ve biz o denklemin çözüm kümesini bulacağız. Şimdi burada mesela a üzeri fx, a üzeri gx şeklinde bir denklem verildiği zaman eğer tabanlar aynıysa üstlerini eşitliyorum. Bu normalde üslü sayılarda bildiğimiz bir kuraldı. Şimdi burada tabii a'nın birden büyük olması lazım, pozitif olması lazım. Yani birden farklı ve pozitif olması lazım. Sıfırdan büyük olacaktı. Normal üstel fonksiyonlarda ne diyorduk? A sıfırdan büyük, A birden farklı. Bu şartlar zaten sağlanacak. Sadece ne yapıyoruz? Üstlerini eşitliyoruz. Altlar eşitse üstlerini eşitliyoruz. Bazen altlar da eşit olmuyor. Altları da eşitliyoruz. Örnekleri de çözeceğiz. Şimdi gelelim logaritmalı denklemlere. Şimdi logaritmalı denklemlerde de aynı şekilde kurallarımız geçerli arkadaşlar. Yani burada mesela üstel denklemde dedik ki A sıfırdan büyük olacak, A birden farklı olacak. Aynı şey logaritmalı denklemlerde de geçerli. A dediğimiz burada taban, taban sıfırdan büyük olacak, taban birden farklı olacak. Bir de logaritmasını aldığımız fonksiyonlar var ya, fx ile gx. Fx'in sıfırdan büyük, gx'in sıfırdan büyük olması lazım. İşte biz bunlara da dikkat edip bu denklemleri çözmeye çalışacağız. Eğer böyle bir eşitlik varsa logaritma a tabanda fx eşittir logaritma a tabanda gx'e, fx'i gx'e eşitleyeceğiz ve sağlayıp sağlamadığına diğer değerlere bakacağız. Peki diyelim ikisi de a değil. O zaman tabanları ne yapacağım? Tabanları a yapacağım. Tabanları eşitleyip ondan sonra logaritmasını aldığım fonksiyonları eşitleyeceğim sevgili arkadaşım. Haydi örnek çözelim. Evet, şimdi biz ne dedik? Dedik ki üstel fonksiyonlarda tabanların eşit olması gerekiyor değil mi? Tabanları eşitleyelim önce. Böyle başlayalım soruya. 4 üzeri x eksi 1 eşittir 2 üzeri x artı 2 demiş. X değerini bulunuz diyor bize. Şimdi ben burada 2'nin karesinin x eksi 1. kuvveti diye yazacağım bunu. Bu ne demek? Bu üstün üstü, kuvvetin kuvvetini alınca çarpıyorduk bunları. Çarptığım zaman 2 üzeri 2x eksi 2 geldi. Peki bu neye eşitmiş arkadaşım? 2 üzeri x artı 2'ye eşitmiş. O zaman altlar aynıysa üstleri eşitleyeceğim. Evet, eşitledim. 2x eksi 2 eşittir x artı 2 oldu. Gönder buraya. X eşittir. Eksi 4 de buraya gitsin. 4 olsun. Ha, x eşittir 4. Tamam. Bana zaten x değerini soruyor. X eşittir 4'tür. O zaman sorumuzun cevabı. Peki. Şimdi devam edelim. Burada da bir tane denklemimiz var. Tabii denklemde değişken değiştirebilirsin. İstiyorsan değişken değiştirmeden de çözebilirsin. İkisini de anlatmaya çalışayım sana. Şimdi 2 üzeri x'e ben burada a diyeceğim mesela. 2 üzeri x'e a dediğim zaman 4 üzeri x ne oldu? A kare oldu.
Şimdi o zaman ben denklemde yerine yazarsam yani a'nın karesi 4 üzeri x eksi 6 çarpı 2 üzeri x vardı. Yani a artı 8 oldu, eşittir 0. Şimdi bunu çarpanlarına ayırdım. Kim var? Eksi 4'e eksi 2 var değil mi? Çarpımları artı 8, toplamları eksi 6 olacak. O zaman a eksi 4 çarpı ne oldu? A eksi 2 oldu. Eşittir 0 yaptığımda a neydi arkadaşım? A 2 üzeri x'ti. 2 üzeri x eksi 4 çarpı 2 üzeri x eksi 2 eşittir 0 oldu. Şimdi burada bir duralım. Ben biraz önce ne dedim? İster bu şekilde değişken değiştir, istersen değişken değiştirmeden görebiliyorsan çöz dedim. Bak şimdi şunu görebilirdin aslında. 2 üzeri x ile 2 üzeri x'in çarpımı 4 üzeri x yapıyor. Eksi 4 ile eksi 2'nin çarpımı da aynı şekilde 8 yapıyor. Toplamları da eksi 6 verdi. Hani çapraz çarpımın toplamları ortayı verdi. O zaman ben bunu yazarken şöyle yazacakmışım. 2 üzeri x eksi 4 çarpı 2 üzeri x eksi 2 eşittir 0. Bak şimdi yan tarafa bakar mısın? Aynısını elde ettik. Peki değişken değiştirmeye bu soruda gerek var mıydı? Evet, bence bu soruda değişken değiştirmeye gerek yoktu. Buradan direkt yapabilirdik. Tabii değişken değiştirdiğimiz zamanlarda oluyor. Ha, sen değişken değiştirebilirsin. İstiyorsan bu şekilde devam edebilirsin. Hiçbir problem yok. Ben ikisini de anlatayım sana. Şimdi o zaman ne yapacağız? Şimdi denklem çözeceğiz. Ha, tamam, ikisi de aynı zaten. 2 üzeri x eksi 4'ün 0 olması için ne olması lazım arkadaşım? 2 üzeri x'in 4 olması lazım değil mi? O zaman x buradan ne geliyor? 2 geliyor. Aynı şekilde 2 üzeri x'in de 2 olması lazım. X de buradan ne geliyor? 1 geliyor. O zaman x eşittir 2, x eşittir 1. Her ikisi de sağlıyor. Bizden ne istiyor? Çözüm kümesi. Çözüm kümesi küme içerisinde ne diyorum arkadaşım bu soru için? 1 ile 2 diyorum, kapattım. Burada da x değerini istemişti. X de bulmuştuk. Evet. Durum böyle. Geçelim. Evet, örnek 3'teyiz. Şimdi burada dikkat ediyor musun? Bak logaritma 2 tabanında x eksi 3 eşittir logaritma 2 tabanında 5 demiş. Şimdi tabanlar aynı mı? Aynı. Tabana bakıyorum sıfırdan büyük. Evet. Birden farklı. Evet. Herhangi bir sorun yok. O zaman direkt x içerilerini eşitleyeceğim. Yani diyeceğim ki x eksi 3 eşittir kaç olması lazım? 5 olması lazım. Çünkü tabanlar eşit, üstleri de eşitliyorum. Aldığı fonksiyonlar eşitliyorum. O zaman x buradan ne oldu? 8 oldu. Bana ne diyor? X değerini bulunuz diyor. Evet, x'i buldum. X buradan 8 geldi. Şimdi diğerine bakalım. Bakmadan önce burada şöyle bir hatırlatma yapalım. 1. Birinci şart neydi arkadaşım? X kesinlikle birden farklı olması lazımdı. Yani tabanın sıfırdan büyük olması lazımdı. Evet. Bir de logaritmasını aldığım fonksiyon var ya. Yani bu 5x artı 6'nın kesinlikle sıfırdan büyük olması lazım. 5x artı 6 sıfırdan büyük. Yoksa sağlamaz. Yani buradan da şunu görüyorum. 5x büyüktür eksi 6'dan. X büyüktür. O zaman eksi 6 bölü 5'ten. Şimdi şuraya eksi 6 bölü 5 yazalım.
Şimdi bunları göz önünde bulundurup soruyu çözmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşım burada şunu yapabilirim. Logaritma x eşittir, logaritma x tabanında 5x artı 6 eşittir 2 idi. Bak bunu karşıya atabilirim. Attığım zaman hani bu logaritma fonksiyonu ya, logaritma fonksiyonunu bozduk. Bu sefer karşı tarafta hangi fonksiyona çevirdik? Üstel fonksiyona. O zaman diyorum ki işte 5x artı 6 eşittir x'in karesidir. Hepsini bir tarafta toplayalım. X kare eksi 5x eksi 6, yani bu soldakiler sağa gitsin. Eşittir 0 olsun. Çarpanlarını ayırıyorum. Çarpanları ayırdığım zaman kim geliyor? İşte burada eksi 6 ile 1 geliyor. Neden? Çarpımları eksi 6, toplamları eksi 5. O zaman ben yazarken şunu nasıl yazmam lazım? X eksi 6 çarpı x artı 1 eşittir 0 şeklinde yazmam lazım. Arkadaşım buradan da şu gelir mi? Hani tek tek 0 eşitlesem x eksi 6 eşittir 0'dan x eşittir 6. X artı 1 eşittir 0'dan x eşittir ne geldi buradan? Eksi 1 geldi. Şimdi burada tabii şu bulduklarımızı kontrol etmemiz lazım. Öncelikle eksi 1'e bakıyorum. Eksi 1 eksi 6 bölü 5'ten hani büyük mü? Gerçekten de ben buraya eksi 1 yazınca sıfırdan büyük olur mu? Olur. Ama eksi 1 ne olmuyor? Sıfırdan büyük olması lazım değil mi? Öncelikle şartımız. O zaman sıfırdan büyük olmadığı için almadım. O zaman ne diyor? Çözüm kümesi. Çözüm kümesi evet sadece 6'dan oluşan bir küme olmuş oluyor. Evet 5. örnekteyiz. Logaritmanın karesi eksi 2 tane logaritma eksi 8 eşittir 0. Denklemin kökler çarpımını bulunuz diyor. O zaman şöyle yapalım. Logaritma x'e değişken değiştirebilirim. Hadi değişken değiştirelim. Peki öyle çözelim. Logaritma x eşittir a olsun. Logaritma x a ise o zaman burası a'nın karesi oldu. Eksi 2 tane a eksi 8 oldu. Eşittir 0 oldu. Çarpanlarını ayırıyorum. Çarpanları eksi 4 ile 2 geldi. O zaman ben şunu şöyle yazabilirim. A eksi 4 çarpı a artı 2 şeklinde yazabilirim. Eşittir 0. Şimdi arkadaşım ben burada a'yı 4 ya da a'yı ne almam lazım? Eksi 2 almam lazım. Peki soru burada bitti mi? Bitmedi. Çünkü bizim denklemimiz x'e bağlı. O zaman diyeceğiz ki logaritma 10 tabanında x eşittir 4'tür. Bir de logaritma 10 tabanında x eşittir eksi 2'dir diyebilirim. Peki bunu karşıya atarsam x ne olur? 10 üzeri 4 gelir buradan. Diğer taraftan da x eşittir 10 üzeri eksi 2 gelir. Kökler çarpımını bulunuz. Evet bunları da çarparsam 10'un karesi gelir. Yani cevabımız buradan 100 olacak. Peki şimdi diğer soruya bakalım. Onu da buraya çözelim. Şimdi dikkat ediyor musun? Bak arada ne var? Arada eksi var. Arada eksi olduğu zaman ne yapıyorduk biz? Arada eksi varsa bölme şeklinde yazıyorduk değil mi? O zaman şöyle yazacağım. Logaritma ne? 3x. 3x bölü x eksi 2 eşittir. Ne diyeceğim? Logaritma x artı 2 diyeceğim. Şimdi tabanlar aynı mı? Aynı. O zaman üstlerini eşitleyelim. Yani şunu demem lazım. 3x bölü x eksi 2 eşittir x artı 2 demem lazım. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman x eksi 2 çarpı x artı 2 Eşittir ne oldu arkadaşım? 3x oldu. Çarp bunu, 2 kare farkı değil mi? X kare eksi 4 eşittir 3x. Al bu tarafa. Yani x kare eksi 3x daha sonra eksi 4 eşittir 0 oldu. Peki o zaman buradan şöyle çarpanlarına ayırdığım zaman kim var? Eksi 4'e 1 var. Yani x eşittir 4 oluyor. X eşittir eksi 1 oluyor. Neden? Çünkü bu x eksi 4 çarpı x artı 1 demek. 0'a eşitleyince 4 ve eksi 1 geliyor. Peki 4 ve eksi 1'in ikisini de alacak mıyım? Şimdi arkadaşım eksi 1'i alamam. Çünkü burada x eksi 2 sıfırdan büyük olacaktı değil mi? Eksi 1 yazarsam sağlamıyor. Peki 4'ü alabilir miyim? Hepsini kontrol ediyorum. Hepsine 4 yazabiliyorum. O zaman alabilirim. Yani köklerini bulunuz. O zaman x eşittir 4. Sadece bir tane kökü var bunun.